Beren Saat bir saatte nasıl 2 kilo aldı? Selin Şekerci nerede, nasıl yakalandı? Serenay Sarıkaya yasak aşk yaşayan annesi için ne dedi? Etiler Nişantaşı hattında görüntülenen ünlü isimlerin çok konuşulacak açıklamalarını izliyoruz.
Zeynep Beşerler'in yuvasını 10 yıllık eşinin ihaneti mi yıktı? Güzel oyuncunun bu soruya cevabı çok manidar.
Ya şu ara gerçekten ya.
Beren Saat şarkıcı mı oluyor?
Şimdi.
Farah Zeynep'in oynadığı Bihter rolü için ne dedi?
Yeni Bihter'i beğendiniz mi?
Ve Beren Saat 54 kilo girdiği kafeden nasıl 56 kilo çıktı? Ne yedi ne içti?
Evet Beren Hanım, nasılsınız?
Amina Jahovic'ten Mustafa Sandal resti.
Günümüzü hemen bozdunuz.
Cansu Tosun babasının Serenay Sarıkaya'nın annesiyle yaşadığı yasak aşk iddiaları için ne dedi?
Bu ilişkiden haberiniz olduğunu...
Şekerci Selin'i gazetecilerin hangi yanlış sorusu sinirlendirdi?
Sizin için eskimesi için ne kadar gerekiyor?
Etiler, Nişantaşı, Cihangir Bebek, İstanbul'da magazinin kalbinin attığı semtler. O semtlerin sokaklarını geziyoruz şimdi karış karış ve görüyoruz ki ünlüler aleminde itiraf yapma hususunda o gün acayip bir yarış var. Aslıhan Güner'leyiz. Asi, Şefkat Tepe, Kuzey'in Yıldızı ve nice dizi, her birinin aranılan güzeli. Yerdeki mutsuz kadın özel hayatında evli mutlu. Şefkat Tepe dizi setinde tanışıp aşık olduğu eşi Mert Kılıç'la geçtiğimiz günlerde evliliklerinin 10. yılını kutladılar. İşte şimdi o güzelliğiz. Nasıl bir enerji küpü, nasıl bir enerji küpü Aslıhan Güner, anlatmak imkansız.
Benim için çok gurur verici bir şey. Gerçekten eğer Zübeyde Hanım'ı başkası oynasaydı çok kıskanırdım. Hep söylüyorum. İyi ki nasip oldu ve iyi ki oynadım.
Ve geliyoruz Mert Kılıç'la kutladıkları 10. evlilik yılına. Seneler önce bir rest çekerek başlamıştı ilişkileri.
Bu ilişki artık evliliğe gitmeyecekse ona göre yolumuzu çizelim, ayrılalım gibi bir
Net olmakta fayda var. <laughs>
açıklamanız oldu.
Ya evet, ben hakikaten net biriyim. Hayatımdaki bütün ilişkilerimde de hep netim ve açık sözlüyümdür.
Bundan dolayı Mert'le de böyle ilişkimizin ilk birinci ayında ona da açıkça bunu sormuştum. Yani demiştim eğer hani bu ilişkideki benim bakış açım evlilikle ilgili böyle bir yoldayım ben. Eğer senin böyle bir niyetin yoksa bunu da anlayışla karşılarım. Çünkü hani ama birbirimizin zamanını almamalıyız bu anlamda. Çünkü benim bakış açım bu. Eğer böyle bir bakış açın yoksa birlikte yol almayalım şeklinde bir sormuştum. O da önce böyle bir şaşırmıştı. <laughs> Önce bir şaşırdı ama sonra zaten onun niyetinin de aslında ona olduğunu biliyordum. Sadece bunu bir sorup kendim sesli olarak duymak istedim. Çünkü ben net olmayı seven biriyim bu anlamda.
Peki siz evleneceğinize ne zaman karar verdiniz?
Sorudan sonra evlilik teklifi
İşte bir ay sevgili olduktan bir ay sonra.
Sonrası çorap söküğü. Almış Mert Bey eline çiçeği, çikolatayı dayanmış Aslıhan Hanım'ın babasının evinin kapısına. Sonraki süreçte neler yaşandı peki?
Babama açıldım. Tanıştırmak istediğimi söyledim. Sonra söz için işte geldiler. Ay çok güzel anlardı şu an hatırlayınca <laughs> tekrar.
10 yıl oldu değil mi Aslı Hanım?
10 bitti. 11. yılımıza giriyoruz evlilikte ama bir tanışma ve arkadaşlık süremizle birlikte bir 14 senemiz. Bu Şubat'ta 14 yıl olacak tam. Hakikaten Mert'e olan hani sevgim, aşkım, bağlılığım hiç eskimiyor ve hep söylüyorum bunu. Yani hani birkaç gün önce falan yine söylemiştim. Hani böyle diyorum ki doymuyorum sevgim, doymuyor. Yani sanki 2 yıldır evli gibiyiz. Hani hakikaten uzun bir süre var ama hani hep taze olan bir durum var. Bu yüzden de hani böyle hadi eskidi bir daha yeniden bir nikah tazeleyelim durumu hiç aklımıza gelmedi. 10. yıl için özel bir şey de yapmadık. Çünkü aslında zaten yaşadığım her şeyin çok özel ve kıymetli olduğunu biliyorum. Allah'a şükrediyorum bunun için, birbirimizi bulduğumuz için. Bizim için her an çok kıymetli ve biz bunu evin içerisinde birlikte yemek yaparken de, birlikte televizyon izlerken de, el ele bir AVM'de yürürken de hakikaten ben onun içimde kutluyorum her zaman. O yüzden ekstra bir şeye ihtiyaç duymuyorum.
Bir de demiştiniz ki geçtiğimiz günlerde eşiniz en yakın arkadaşınız olmazsa yürümez evlilik gemisi. Açar mısınız bu mevzuyu?
En yakın arkadaşınız olmalı. Çünkü bir günün sonunda size her zaman arkadaşınız gözüyle de bakabilmeli eşiniz. Başınız sıkıştığında, herhangi bir sıkıntınız olduğunda, düştüğünüzde veya çok yükseldiğinizde, enerjiniz ve mutluluğunuz çok yükseldiğinde, hayat adına almanız gereken bazı yol ayrımlarında sadece aşkla, sevgiyle birisi size hep her zaman en iyisini söyleyebilir. Size her zaman arkanızda elini sırtınıza koyup cesaretlendirebilir ama arkadaşınız olan kişi daha objektif bakabilir. Bu yüzden hep söylüyorum, en yakın arkadaşınızla evlenmek bence bir insana verilmiş en güzel hediye hayatta.
Beren Saat, namı diğer Bihter. Beren Saat az ama öz sokağa çıkan isimlerden. Bu hafta Nişantaşı caddelerine indi. Nişantaşı caddelerinde zaten felç olan trafik iyice birbirine girdi.
Kız kıza gittikleri bir kafede sıkı durun tam 9 saat oturdu Beren Saat. 9 saatte 7 Türk kahvesi, üzerine 4 fincan çay, 3 dilim kek ve üstüne de kıymalı börek yedi. 54 kilo oturduğu kafeden 55,5 kilo çıkıyor güzel Beren.
Evet Beren Hanım, nasılsınız?
İyi, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Maşallahınız var. 9 saattir aynı mekandasınız.
İstanbul için Son Çağrı filmini soruyor gazeteci milletinin insanları.
Şimdi onlardan sonra bahsederiz. Galada konuşuruz. İyi akşamlar.
Dizi setlerinden, sinema projelerinden vakit buldukça eşi Kenan Doğulu'nun da mesleği olan şarkıcılık hobisini yavaş yavaş profesyonelliğe çevirmek üzere Beren Saat. Türkü de söylüyor böyle, İngilizce şarkılar da söyleyecek. Soruyoruz Beren Saat'e. Bir İngilizce albüm projeniz vardı. Ne oldu o konu?
İngilizce albüm yapıyordunuz en son, ne oldu?
Teşekkür ederiz.
Son durum nedir?
Evet, hazırlıyoruz. Az kaldı.
Devam ediyor musunuz?
Az kaldı, ediyoruz, evet.
Beren Saat'i yakalamış gazeteciler bırakırlar mı öyle kolay kolay? Sağlı sollu geliyor sorular. Saat'in seneler önce oynadığı Bihter karakterini bu kez Farah Zeynep Abdullah canlandırıyor. Nasıl buldu acaba meslektaşının performansını Beren Saat?
Yeni Bihter'i beğendiniz mi?
Daha izleyemedim ya.
İzleyemediniz mi? Farah Zeynep çok güzel oynamış dediler ama.
Bye bye. Hadi bye bye. Love you. Love you. İyi akşamlar.
Malum renkli dünyada son bir aydır en çok gıybeti yapılan mesele oyuncu Serenay Sarıkaya'nın annesi Ümran Seyhan'la oyuncu Cansu Tosun'un evli babası Kenan Tosun'un yasak aşkı. Yasak aşkın başrolleri Ümran Hanım ve Kenan Tosun mevzuyla ilgili konuşmama yemini etmiş gibiler.
Efendim son yazılı basında bir şeyler yazılıp çizildi. Cevap verecek misiniz? Efendim ilişkinin peki doğruluk payı var mıdır? Açıklama henüz yapılmadı siz tarafından.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Kenan Tosun ve Ümran Seyhan'ın kızları da bugüne dek pek konuşmamıştı. Serenay Sarıkaya'nın bu soruları duymaya dahi tahammülü yoktu.
Benim bununla ilgili bir şey söylemem doğru olmaz ya. Vallahi sağ ol.
Peki ya Cansu Tosun? Ünlü oyuncuya Bebek sahilinde rastladık.
Bugün oyundan çıktım. Sonrasında bir kutlama yapalım dedik.
Kutlama keyfinize limon sıkmak istemeyiz ama gündem bu kadar sıcakken babasının yaşadığı yasak aşkı sormamak da olmaz.
Efendim bir açıklama yapsaydık yani bu ilişkiden haberiniz olduğunu iddia edildi.
Eva bir dakika.
Haberiniz var mıydı?
Gel gel kolu.
İbrahim Çelikkol. Şu sıralar onun hayatında ne iş ne güç var. Varsa yoksa minik oğluyla geçirdiği anlar var. Ali'yi elinden tutmuş baba İbrahim Nişantaşı sokaklarında turluyor. Pilates'e gidiyorlarmış beraber.
Bugünü çocuğa ayırdınız galiba bugünkü vakti.
Evet, her günümüz onunla birlikte. Her günümüz onunla birlikte. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Şimdi Pilates'e gidiyoruz.
Babalık nasıl bir duygu sorusuna her babanın verdiği ortak cevabı duymak istiyoruz yakışıklı oyuncudan.
Babalık çok güzel baba. Babalık çok güzel. Hadi üzmeyelim onu. Siz de yormayalım. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Bu şey işle ilgili bir şey söylüyordunuz.
Kolay gelsin.
Yeni proje var diye.
Var var, bir iki okuduğumuz iş var. Bakalım.
Emina Jahović. Onun da şu sıralar ikinci adresi Bebek sahili. Her sabah Bebek'te 3-5 tur atıyor ama sevgilisi yok kolunda.
İyiyim, iyiyim, çok iyiyim.
Nasıl gidiyor?
Yürüyüşe sonra spor salonu öyle.
Pek neşeli o gün Emine Hanım.
Günüm güzel başladı lütfen.
Güzel mi bitsin diyorsunuz?
Sizinle de güzel, evet güzel.
Neşesini kaçırmak istemiyoruz ama sürekli krizler yaşadığı eski eşi Mustafa Sandal'la son durumlarını sormak da şart.
Vallahi bakın günümüzü hemen bozdunuz. Teşekkür. Kaç sene geçti artık.
Belli ki daralmış bu konuda Emine.
Olabilir. Malzeme olmadıkça oluyor.
Şimdi nafaka bilmem ne.
Lütfen.
Hiçbir şey demeyecek misiniz?
Sizi çok seviyorum.
Özel hayatınızı soralım, nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı? Yoğun tempoda da çalışıyorsunuz ama.
O kadar inatçısınız ki ama iyi, pozitif anlamında.
Evet, geç geç konuş. Nasıl geçti? 3 yıl.
İyi, bakın çok güzel geziyorum. Lütfen çok teşekkür ederim.
Peki tamam, çok sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun, hoşça kalın.
Sağ olun.
Sırada enerjisiyle, sempatisiyle şeker gibi bir kız var. Şekerci, soyadının hakkını verir gibi şeker. Ama o şeker özel hayat sorulunca ekşi bir limon oluyor birden. Çünkü gazeteciler dersini çalışmamış.
İlişkinizi de soralım hemen. 2 gün önce de zaten Nişantaşı'ndaydınız ama.
Yeni ilişkisi yazmışsınız yahu.
Evet öyle yazılmış efendim. Biz yazmadık. <laughs>
Sizin için eskimesi için ne kadar gerekiyor acaba? <laughs> İyi iyi.
En az böyle bir herhalde eski olması için 1-2 sene olması gerekiyordur herhalde.
İşte ikiye geldi.
İkiye geldi. Neden yeni yazıldı acaba?
Geldi.
O zaman size soralım efendim. Siz okuduğunuz zaman o haberleri ne hissettiniz?
Ya sana helal olsun. <laughs> Bir şey hissetmedim ya, ne güzel işte yeni yeni gibi görünüyor. İyiyiz iyiyiz. İlişkim iyi gidiyor.
İlişkinin tazeliği acaba yeniliğinden olabilir mi?
Ay ne kadar tatlı bir şey söyledin. Teşekkür ederim. Olabilir.